Kahramanmaraş'ta vatandaşın siyasetçilere güveninin olmamasının sebebini en büyük etken telefonlarına cevap verilmemesi, sorularına cevap alamaması. Kahramanmaraş'ın öncelikle sorunu olan altyapıdır kırsallarda. Kahramanmaraş'ın en büyük sorunlardan bir tanesi temiz içme suyudur. Kahramanmaraş'ın en büyük sorunlardan bir tanesi barınmadır. Kahramanmaraş'ın sağlıkta en büyük sorun ihtiyacı var. Kahramanmaraş'ın eğitimde çok büyük ihtiyaçları var. iki bin iki yılında AK Parti kadrolarına girmiştim. İstanbul Bahçelievler Teşkilatı ile çalışmalar yapıyordum. Ta ki bu iki bin on yedi yılına kadar böyle devam etti. Ama iki bin on yedi yılındaki işte iktidar partisinin, AK Parti'nin içerisindeki değişikliklerden dolayı parti tüzüğünde, politikalarında, parti yönetimlerinde işte değişikliklerden dolayı ben AK Parti'den iki bin on sekiz yılı on ikinci ayında istifa ederekten iki bin on dokuzda siyasi hayatıma bağımsız olaraktan devam etme kararı almıştım. Ve iki bin on dokuz yılında da yine bağımsız olaraktan on iki Şubat Belediye Başkanlığı'na aday olmuştum. Güzel bir teveccüh yakalamıştık. iki bin on dokuz yılının sonuna doğru yine AK Parti'de bir dönem başbakanlık yapan Sayın Ahmet Davutoğlu'nun kurmuş olduğu Gelecek Partisi'nin il başkanlığının bize vermiş olduğu görevle il başkan yardımcılığı göreviyle göreve gelmiştik. Burada güzel bir ivme yakalamıştık. Lakin burada da altılı masa görüşmelerine dahil olduğundan dolayı bizim siyasi bir görüşümüzün, bizim halkımızın e, isteklerine cevap veremeyeceğini gördüğümüzden dolayı buradaki görevimizden istifa ederekten yine bağımsız kalmıştık. Yine nihayetinde bağımsız Büyükşehir Belediye Başkan adayı olaraktan Kahramanmaraş'ta hemşerilerime hizmet etme gururuyla, aşkla altmış dokuz gün sahalarda çalıştık. altmış dokuz günün neticesinde bir azımsanmayacak bir oy aldık. Güzel bir teveccüh yakalandık. Bu doğrultuda Milli Yol Partisi Genel Başkanı Sayın Remzi Çayır hemşerimizle bir temaslarda bulunduk. İl Başkanı Halil Toraman'la temaslarda bulunmuştuk. Bunlarla görüşmelerimizin neticesinde parti tüzüklerinde, parti programlarında, parti politikalarında gerçekten de Kahramanmaraş'ı ihya edecek, Kahramanmaraş'ta hemşerilerimizi daha iyi bir yerlere taşıyacak politikalar olduğunu gördük. Görüşmelerimizde neticesinde Milli Yol Partisi'nin ana teması rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol haritasıydı, siyasi haritasıydı, dava haritasıydı.
Bunları hepsini göz önünde bulunduraraktan yine Genel Başkanımız Sayın Remzi Çayır'ın Kahramanmaraş'ta hemşerimiz olması ve çiftçi bir ailenin çiftçi bir köken olmasındaki en büyük etken oldu bizi Milli Yol Partisi'ne bağlamasında. Çünkü üreten bir ülke olmadığımız sürece biz dış bağımlılığımız arttıkça ne enflasyonu indirebiliriz ne de burada halka daha güzel ekonomik bir şartlar sunabiliriz. Geçmişe dönük kırgınlıklarımız oldu. Kahramanmaraş'ta aynı atmosferde yaşadığımız siyasi başkanlar olsun, milletvekilleri olsun, belediye başkanları olsun asla bu halka ve bana verilen sözleri yerine getirmedikleri gibi bazı projelerde de iptal ettiklerini gördüm. Bununla ilgili o siyasi partinin işte milletvekilleri olsun, belediye başkanları olsun, il ilçe başkanları olsun, yardımcıları olsun tamamına bir gönül kırgınlığımız olmuştu bizim. Ama ben buradan şu mesajı vermek istiyorum bunlara. Kesinlikle, kesinlikle artık gönül kırgınlığını, parti kırgınlığını, bir e, proje kırgınlığını bir kenara atalım. Bu şehir hepimizin, bu şehirdeki vatandaşlar hepimiz bir yurttaşız. Gelin hepimiz birlikte bir proje yapılacaksa, Kahramanmaraş'ta gerçekten işte on iki Şubat'ta çok büyük bir proje yapılacaksa, bunu sivil toplum kuruluşlarını, siyasi parti il ilçe başkanlarını hepimiz bir olalım, buna hepimiz bir karar verelim. Yani iki kişinin ağzından çıkanla bir kişinin onayıyla bu iş projeler yapılmaz. Bağımsız siyasette isimle biz siyaset yaptık. Ali Akkurt olaraktan ama teveccüh vardı. Lakin seçim kurulunun bundan önce almış olduğu kararlar vardı. Mesela Şanlıurfa'da bağımsız belediye başkan adayı iken Eşref Fakıbaba kendisini tanıtıcı bir portre fotoğrafı vardı. Yani adayın bir fotoğrafı vardı ve altında ismi yazıyordu. Geniş bir yer veriliyordu bağımsız adaylara daha önceden. Ama mevcut hükümet bunda bağımsız adayları daha geri planda tutmak için bağımsız adayların sadece küçük bir puntoyla, yani dokuz boyutlarında bir puntoyla sadece isminin yazılması ve mühürü vuracak, geçerli oy mühürünü vuracakları bir küçük bir kutu içerisinde almasıyla halkın içerisinde biz seçmen kağıdının içerisinde, oy pusulasında biz yerimizi çok tarif edemediğimizden dolayı bir siyasi parti adı altında gitmemizin bize kazanım sağlayacağını, yani şehrimize daha iyi hizmetler getirmemizde kazanım sağlayacağını inandığımız için e, siyasi parti adı altında devam etme kararı almıştım. AK Parti Milletvekili Ömer Oruç Bilal Depkici, Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemil Boz'u ziyarete gitmiş.
Ama her ziyaret öncesi, yani milletvekilleri Kahramanmaraş'a geldiğinde Cemil Boz'u ziyaret etmesine ben karşıyım. Neden derseniz o müdürümüz bir ziyaret değil, bir hayır da değil. Siz bu işi Gençlik ve Spor Bakanlığı Mehmet Kasapoğlu'yla görüşüp Ankara'da bitirmeniz gerekir. Burada Kahramanmaraş'ta yapılan yatırımları ziyaret ediyoruz demeniz boş. Kahramanmaraş'ın öncelikle sorunu olan altyapıdır kırsallarda. Kahramanmaraş'ın en büyük sorunlardan bir tanesi temiz içme suyudur. Kahramanmaraş'ın en büyük sorunlardan bir tanesi barınmadır. Gerçekten de bu şehirde güzel inşaatlar var. Emlak konut, TOKİ güzel işler yapıyor ama bunları denetliyor mu? Buradaki yapılan yapıların deprem dayanıklılığını, sağlığını, işte ihtiyacını, metrekaresini ya da yerinde dönüşüm olan konuları konut olaraktan denetlemesini yapıyor mu? Buna bakmamız lazım. Kahramanmaraş'ın sağlıkta en büyük sorun ihtiyacı var. Kahramanmaraş'ın eğitimde çok büyük ihtiyaçları var. Bugün Kahramanmaraş'taki ilkokul, ortaokul, lise gruplarındaki okullarımızın biz yüzde otuz beşini kullanabiliyoruz. Yüzde altmış beşi yıkık, yıkılmış, yarım kalmış projelerdir. Siyasi partilerin temel taşlarında üye önemli. on iki Şubat İlçe Başkanlığı'na geldiğimde Genel Başkanımıza, Genel Başkan Başdanışmanımız bizim Nida Gönül Başkanımıza bizim bir sözümüz vardı. on ikinci ayın otuz birinde biz on iki Şubat ilçesi olaraktan üç bin bir üye yapacağız. Yani mevcut üyenin dışında üç bin bir üye yapacağımızı vaat etmiştik. Ama biz bugün göreve geleli tam yirmi iki gün olmuş. yirmi iki günde biz iki bin dokuz yüz üye yaptık. on ikinci ayın otuz birine kadar inşallah beş bini de geçeceğiz, on bine de dayanacağız. Ona inancımız tam. Çünkü bizim çıkmış olduğumuz yol Muhsin Yazıcıoğlu'nun yarım kalan projelerin davalarını yürütmek. Dediğimiz zaman vatandaş bize katılım sağlıyor. Kahramanmaraş'ta vatandaşın siyasetçilere güveninin olmamasının sebebini en büyük etken telefonlarına cevap verilmemesi, sorularına cevap alamaması ve istenilen hizmetin, istenilen projenin karşılıksız kalması. iki bin on yedi yılında Mahir Ünal, Sayın Mahir Ünal çıktı televizyon programlarında dedi ki Kahramanmaraş'a biz stadyum yapacağız, şunu mu yapalım, bunu mu yapalım, fotoğraf attı meydana. Ve halk bunu gördü, benimsedi. Bundan dolayı stadyum yapacağız sözüyle bunlara oy verdi. Ana muhalefet partisi ya da muhalefet partisi. Halka çıkıp biz şunu yapacağız, biz bunu yapacağız deyip söz vermesiyle halkı yanıltması, halkı kandırmasındaki en büyük etken bu halkın siyasetçilere küsmesi, siyasetçilere güvenmesinin en büyük başrolü bunlardır. Halk şu anda gerçekten de siyasetçilere kırgın ama o kırgınlığı inşallah biz Milli Yol Partisi olaraktan, halka inerekten, halka soraraktan Ve, ve, ve en önemlisi şu, yirmi yedi Ekim İnşallah Genel Başkanımız halk buluşmalarıyla ilgili bir proje hazırladık. Halkla halka inmesini söylemiştik. Halk buluşmalarıyla ilgili ilk toplantısını, ilk halk buluşmasını Kahramanmaraş'ta yaparaktan start vereceğiz ve halkın kırgınlığını biz Kahramanmaraş'ta yirmi yedi Ekim'de inşallah kazanacağız. Gönül yoldaşlığı vardır. Bir de parasal siyaset yapanlar vardır. Biz bu parasal siyaseti, yani gücümüzün yettiği kadar, ben Ali Akkurt'um, Nural Teknik Elektrik firmasının sahibiyim. Cebimdeki bütçenin, örnek veriyorum, ben üçte birini siyasete, üçte birini iş yerimi geliştirmede, üçte birini de ailem ve yanındaki çalışanlara ayırdığım sürece herhangi bir sorun yaşanmayacağını biliyoruz. Ama bazı siyasi arkadaşlarımız, bazı siyasi parti temsilcisi arkadaşlarımız siyasetin partinin kendilere göndermiş olduğu ödeneklerle, yani bu iktidar ve ana muhalefet ve diğer partilerde dahil, bunlar, bunlar yol alırken biz Milli Yol Partisi'nde kendi nafakamızı, yani çocuğumuzun süt parasıydı, işte evimizin geçimiydi, bunlardan artırdığımız, yani kalan parayla bir siyaset yapıyoruz. Aslında siyasette para, tabii ki maddiyat çok önemli ama biz gönül siyaseti yaptığımız için, her gönüle girdiğimiz için bizim için para, bizim için maddiyat ikinci planda. Geçmişte yaşadığımız depremin izlerinin silinmesi için, olumlu güzel şeyleri yaşatmak için elimizi taşın altına atacağız. Yerel yönetimlerle ve ekibimle bunu çok ileri bir yerlere taşımak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz inşallah. Ekibim, yönetim, ilçe icra yönetimindeki otuz iki kişinin hepsinden sizlere ayrı ayrı selamlarını iletiyorum. on iki Şubat'ı inşallah daha güzel bir yerlere getirmek için bu ekibimle beraber sizlerin hizmetinizdeyiz. yedi yirmi dört bize sosyal medya, telefon, WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Biz on iki Şubat için varız. on iki Şubat'ı inşallah hep birlikte kucaklayacağız.